Yani yayın gitti bir. Ee, yayın gitti. Yine gelebilir misiniz? Arkadaşlar sesin aynı tavşan gibi. Teşekkür ederim. <laughs> Tavşan ben. Onun neden söyle parlıyor? Şu an yeni aksesuarlar var. Shelly'nin aksesuarı. Yo, daha gelmiş. Gelecek mi? Geleceksiniz gelin arkadaşlar.
Abi ben oynayabilir miyim?
Evet, sen de oynayacağım. Arkadaşlar hadi gelin. Bekle Elif. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Efe. Sting. Gelin hadi. Ben bir yeni haritamızı deneyeceğim. Çünkü biraz merak ettim. Evet, soygunda haritamız öyle. Şu arabaları ezersek ne olur? Arabaları ezince arabalar kırılıyor. Güzel mantık. Şu an biz
Güncelliyorum, şimdi yüklüyorum.
silme.
Yo, güncelleyeceğim.
Arkadaşlar şu an bekleyin. Şöyle. Şu an yayında kaç kişi var? Yazabilir misiniz?
Abi ben silip yüklemem gerek.
Silip yükleme. İnternet yok şu an. Ben şurayı bir patlatayım. Lock, lock, lock. Şu an yeni haritayı buradan oynayabiliyor muyuz? Yeni oyun modunu yok. Ee, e...
Abi
Aa bak şu gelmiş kara. Ha, ne oldu Elif?
ben de bu.
Arkadaşlar gelecek misiniz yayına? Gelecekseniz ben sizin için yayını açtım. İsterseniz gelebilirsiniz. Şu an kanalımıza giriyorum. Arkadaşlar. Evet, B S canlı yayın hashtag iki. İlk canlı yayın. Şunu hala izleyen var mı? Arkadaşlar şu an farklı bir hesabıma geçtim. Hı. Arkadaşlar şu an farklı bir hesabıma geçtim. Hı. Arkadaşlar şu an farklı bir hesabıma. Evet arkadaşlar şu an Vaz at kafası video atmış. Organ tutmak. Rozetman. Rozet. Arkadaşlar lütfen izleyin.
Arkadaşlar izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar lütfen gelin ya. Gelirseniz çok sevinirim.
Abi ben oynayabilir miyim?
Evet.
Ama
Oynayabilirsin. Arkadaşlar ben şu an Nisa'yı çağırdım. Onur burayı çağırdım. Gelecek varsa gelsin. Şu chat'i kapatayım. Canlı. Bakayım. Durun.
Şeyler değişmiş mi?
Çok bir şey değişiklik yok. Bekle.
Dur bir şeye bakacağım. Bak oldu.
Bekleyelim.
Ya ben şuna bakacağım.
Bekle. Arkadaşlar bir saniye kardeşim ben bir tutayım. Aha! Sıcak bölge geri gelmiş. Aha Kurov. Kardeşim Kurov'un hayırlı uğurlu olsun. Kanka. Yayındayız diyeyim. Yayındayız. Kanka. Yayındayız kanka dedim. Arkadaşlar izleyicimiz artmış. İki kişi olmuş. Yorum yazabilir misiniz? Ha, izliyormuş. İyi. Ee, seni ben... Tamam. Dur. Arkadaşlar Elif'cim bir gelsin. Arkadaşlar ben moderatör yapayım şu arkadaşımı. Yayından moderatör yapayım. Yeni oyun modu benim yayınım burada. Evet. Yayından moderatör yapayım. Yeni oyun modu benim yayınım burada. Moderatör ekle. Yayından moderatör yapayım. Yaptım. Yaptım Furkan. Bak. Yaptım. Yaptım. Evet. Arkadaşlar şimdi karşıma vereceğim. Kuşatma kuş, şey olsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, dur şey model olmuştu. Penny biraz. Birazcık evet bak. Hatta şeyini koyuyor.
Nisa geldi. Hadi hazır verin arkadaşlar.
Ben ben Shelly'yle oynamayacağım.
Ne oyuncu Elif?
Dur dur.
Max al Max. Max.
Yok dur ben.
Evet.
Dur bro.
Elif.
Dur bir şeye bakacağım.
Dynamike.
Bu bu nerede? Hatta değil mi?
Yok daha gelmiş. Nisa
Abi ben karakterlere bir bakayım.
neydi daha?
No.
Arkadaşlar dört kişi olduk. Çok güzel. Nani? Evet.
Slow and steady wins the race.
Elif sen seslerini dinliyorsun. Bak Furkan da ayrıldı.
Yo değil.
Bir saniye. Tamam. Furkan'ı al. Hadi biz ilk başta maç atalım kardeşim. Kardeşime.
Ama ben neden Shelly'yle girdim?
Elif için olsun.
Ben Shelly'yle girmedim.
Bakın sıcak bölge yine değişmiş. Sıcak bölge şuraya gir, şuraya gir. Sen şuraya gir. Shelly'yi kullan şöyle. Sen oraya gir ve orada bekle. Hadi hadi savaş. Savaş onlarla, niye oynamadık ki?
Unuttum.
Arkadaşlar kimler var şu an yayınımızda? Üzgün işareti kullan falan. Arkadaşlar yayınımız iyi ilerliyor gibi. Şu an yayın tamam. Sanırım burada duracağız böyle. Niye sen sinirlendin? Birkaç dakika bütün emojileri kullanacağız. Şimdi ama bir şey deneyeceğim. Ha, şuradan pas yaptım. Emoji kullanamıyor muyuz? Ha, pas kaldırabiliyoruz. Böyle. Dur ben bir... Aa, takımı bölgeyi ele geçirdim. Tamam, bunlar siz burada kalın. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Biz şimdi çıkacağız. Öyle mi? Dur chat. Evet sesim ayrı. Arkadaşlar chat bir şey yazın ya doğru düzgün. Aha onlar bizim... Tamam arkadaşlar ben geliyorum. Şöyle.
Gitmek istiyorsan
Aa, arkadaşlar ben kuzenimin evine gideceğim birazdan. Orada yayın. Burada. Hmm.